YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gönlü güzel takipçilerim, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Havalar soğudu. Çayın yanında tuzlu kurabiyeler hazırlıyoruz bugün. Çok bereketli, bayatlamayan, sirkeli, tuzlu bir kurabiye hazırlıyorum. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Tuzlu kurabiyemizi yoğurma işlemine hızlıca geçelim. Öncelikle 250 gram tereyağımızı yoğurma kabımıza aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı oda ısısındaki tereyağımızın içerisine aldım. Şöyle bir yemek kaşığı yoğurdumuzun kaymaklı koyu kıvamlı yerinde bir yumurtamız. Şöyle malzemelerimizi kaşık yardımıyla öncelikle elimizle yoğurmadan önce iyice karıştıralım. Sonrasında bir paket kabartma tozum, bir tatlı kaşığı tuzum, bir yemek kaşığı toz şekerim dolu dolu, 3 yemek kaşığı da sirkemizi ekledim. Sirkeli, tuzlu kıyır kıyır tuzlu kurabiyemiz ikramlık. Çok bereketli. Yapın. Kavanozlarla serin bir yere kaldırın. Misafirlerinize ikram edin. Şimdi unumuz, şöyle bir su bardağı unumu ekledim. Aldığı kadar un ekleyeceğiz. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi sizlere oraya ekleyeceğim. Birebir ne kullandığımı oradan takip edebilirsiniz. İkinci su bardağı unumuzu da ekledim. Su bardağı ölçüm 200 milimlik, çay bardağı ölçüm 125 milim. Standart tüm videolarımda aynı ölçüyü kullanıyorum. Hiç değiştirmiyorum. Herkesin evinde olan standart ince belli ajda dedikleri çay bardağını kullanıyorum. Su bardağımda şöyle düz su bardağımız, herkesin evinde olan. Şöyle 4 su bardağı unumu ekledim. Halen alacak gibi. Şimdi kurabiye hamurunda, tuzlu veya tatlı kurabiye hamurunda yoğururken çok hızlı davranmamız gerekiyor. Çok pratik davranmamız gerekiyor. Elimizin ısısından tereyağımız eridikçe un miktarı artacaktır. Un miktarı arttığı zaman, hamurumuz dinlendiği zaman katılaşacaktır. Kurabiyemiz de sert olacak. Bunu engellemek için öncelikle kaşık yardımıyla karıştırın. Sonrasında hızlı bir şekilde yoğurmaya geçelim.
Birebir sizlere tam ölçü vermek istiyorum. Şöyle 5. bardağımızı tam olarak eklemedim. Eğer ki hamurunu tam kıvamında tutturursanız sonuç harika oluyor. 5 su bardağı unumu ekledim. Tekrardan bir hızlıca yoğuracağım. Ölçülerimi, tariflerimi sizlerle detaylı bir şekilde birebir hazırlıyorum. Hiç tereddüt etmeden tüm ölçülerimi deneyebilirsiniz. Sonucu güzel olmayan tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Şöyle yarım bardak tekrardan unumu aldım. Bazı unlar suyu daha fazla kaldırıyor. Bazı unlar daha az kaldırıyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Sizin şöyle bunu da eklersem 5,5 su bardağı un eklemiş olacağım. Sizin ununuz suyu birazcık daha fazla kaldırıyordur. 6 bardak kullanırsınız ya da 5 bardak kullanırsınız. Birebir un miktarı tutmayabilir. Şöyle halen birazcık yumuşak. Nasıl test edeceğiz kurabiye hamurunu? Şimdi hızlıca ben yoğuracağım. Hamurumuzu yoğurdum. 5,5-6 su bardağı arası un ekledim hamurumuza. Üzerini kapattım. 5 dakika malzemelerimi hazırlayıncaya kadar dinlendirdim. El ısımızı birazcık hamurumuz dinlensin. El ısımız şöyle hamurumuz donsun. Tereyağlı hamurları yoğururken hızlı yoğurmak zorundasınız ki elinizin ısısından tereyağı erir. Daha fazla un kullanırsınız. Bu da un miktarı fazla olur. Hamur kendine geldiğinde sert bir hamur olur. Yapmış olduğunuz tuzlu kurabiyeler, tatlı kurabiyeler güzel olmaz. Şöyle görüyorsunuz, içerisi pütür pütür. Şu şekilde yoğurduğumuzda dışı pürüzsüz. Şöyle yaptığımızda içerisi pütür pütür. Gıyır gıyır harika kurabiyeler hazırlayacağız. Öncelikle eşit hazırlayabilmek için şöyle ceviz boyutunda Bezelerimizi alalım. Kurabiyelerimizi ceviz boyutunda eşit bir şekilde bezelere ayırdım. Birbiriyle eşit olsun ki pişerken eşit pişsin. Görüntüsü de eşit güzel olsun. Lezzeti kadar sunumu da çok önemli. Şöyle bir tane yumurtamızın beyazını aldım tabağımıza. Dolu dolu bir çay bardağı da susam aldım. Bol susamlı bu kurabiye çok güzel oluyor. Dilerseniz susamı birazcık azaltabilirsiniz. Bizim ev halkı susamı sevdiği için ben o şekilde yapıyorum. Bol susamlı şöyle bu şekilde şöyle silindir şeklini verdim. İki ucunu kapattım. Yumurtamızın beyazını aldım. Şöyle bu şekilde kurabiyelerimiz. Yumurta akımıza gönderdim. Hızlı bir şekilde, zamanımız çok değerli. Elimden geldiğince sizlerin zamanını almadan hızlıca tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Bu şekilde yapımı çok kolay. Bir de parçalanan bir hamur, gıyır gıyır olduğu için elinizde parçalanacaktır. Şu son şerit hazırladığım silindir şeklini verdiğim bezemi hazırlamadım. Boyutunu ona göre hazırlıyorum. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle tariflerimi hazırlamaya tüm püf noktasıyla, detayıyla inanın çok emek veriyorum. Çok hızlı hazırlanan bir kurabiye, bayatlamayan, tamamını aynı şekilde hazırlıyorum. Şöyle yumurta beyazımızı alıyorum. Susamımızın içerisine alıyorum. Hızlıca tuzlu kurabiyelerimizi hazırladım. Öncelikle aynı boyutta şeritler haline getirdim. Birazcık bu şekilde de dinlenince daha güzel şekil alıyor. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz bu kurabiyelere. Ben şu şekilde de şöyle saç örgüsü gibi de hazırladım.
Tamamen size kalmış. Servis yaparken iki çeşit kurabiyeniz olur ama aynı lezzette ama tabakta daha güzel gözükür. Ya da dilerseniz tek çeşitte hazır şekilde verebilirsiniz. Bir tepsi ölçüsü vermiş olduğum ölçü. Bayatlamayan bir kurabiye kavanozlara kaldırın. Bayatlamadan 15 gün 20 gün kalabilen bir kurabiye. Gıyır gıyır, gıyırlığını, gevrekliğini asla kaybetmeyen güzel bir tarif. Bir de bu çabuk hazırlanan az malzeme ile sirkeli, yedikçe yedirten bir tarif. Dışarıdan almaya, bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Her şey çok pahalı. Evde hazırlamış olduğumuz tarifler çok bereketli oluyor. Bol bol tüketiyoruz. Gelen misafirlerimize, ev halkına. Dışarıdan aldığımız zaman gramla, kiloyla aldığımızda ister istemez birazcık daha kısıyoruz. Ölçümüz bir tepsilik. Birebir tutan bir ölçü. Sizler dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Şöyle susamımızı bolca süreceğim. Bir tepsilik ölçü. Şimdi 180 dereceye, şu kenarına susam gelmemiş. 180 dereceye kurabiyelerimizi süreceğim. Alt üst ayarda önceden ısıtmış olduğum sıcak fırına göndereceğim. Kurabiyelerimiz kabardığı anda 170 dereceye alacağız. Altı kızarıncaya kadar. Kurabiyelerinizin tatlı veya tuzlu hangisini hazırlarsanız kurabiyenin altından test edin. Eğer ki altı kızarmış ise hafif birazcık kızarsın, pembeleşsin. Kurabiyeniz pişmiş demektir. Şimdi hemen alt üst ayarda 180 dereceye sıcak fırına gönderiyorum. Kurabiyemiz birazcık kabarıncaya kadar bir 10 dakika, 10 dakikanın sonunda 170 dereceye alıyorum. Altı kız pembeleşinceye kadar pişireceğiz.
Sirkeli tuzlu kurabiyemiz servise hazır. Fırın ısısını aldırdım. Halen soğumasını bekleyemedik. Ilık ılık sizlere doku testini yapalım. Şöyle altı pembeleşinceye kadar bu şekilde pişireceksiniz. Üstünden değil de altından kontrol edin. Kıyır kıyır. Harika bir kurabiye. Hamurlaşma yok içerisinde. Gördüğünüz gibi halen ılık olmasına rağmen kıyır kıyır bir kurabiye. Bayatlamayan tuzlu sirkeli kurabiyemiz. Tarifi denerseniz, sonucu da bana yazarsanız çok sevinirim. İyi veya kötü yazabilirsiniz. Şöyle bakın. Hepsi birbirinden güzel. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı, desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.